Merhaba bitki severler. Emine'nin Çiçek Bahçesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün sizlere sardunyalarınızı evde hazırlayabileceğiniz tamamen doğal vitaminlerle nasıl besleyeceğinizi göstereceğim. Ee, bunlardan bir tanesi de aloe veralar arkadaşlar. Aloe vera şu şekilde kestim ben. İki tane. Bunları bir litre suyun içerisinde böyle küçük küçük doğrayarak şöyle jel haline getireceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları buraya suyumuzun içerisine atacağız. Bu şekilde. Diğerini de doğrayalım şöyle. Büyüklüğü önemli değil çünkü bunları blenderdan geçireceğiz arkadaşlar. Bu şu an size göstereceğim birinci yöntem. Başka yöntemler de var. Onlardan da bahsedeceğim ama onları şu an için uygulamayacağım arkadaşlar. Ve bunu bu şekilde blenderdan geçireceğiz arkadaşlar. Bunu ne yapıyoruz? Ee, sardunyalarınızın çokluğuna göre yaprak sayısını da arttırabiliyoruz. Ben iki yaprak kullandım. Çünkü benim için iki yaprak yeterli. Bunu tabii ki bu şekilde yapmayacağım. iki litre suyla karıştıracağım. Her yaprak e, yaptığımız jeli bir litre su, bir yaprakta bir litre su, ikinci yaprakta iki litre su olarak hazırlıyoruz arkadaşlar. Böyle. Bu kadar yeterli. Bunun üzerine iki litre suyla tamamlayacağım. Şimdi ben bunu tamamlayayım. Sonra uygulamaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu şekilde iki litre suyla yaptığımız jeli açtım. Bu şekilde. Şimdi bunu sardunyalarımızın toprağına şöyle Azar azar diplerine verelim. Ben sardunyalarımı bahçeye toprağa ekmiştim. Biliyorsunuz saksıdakiler benim çürüdüler. Aşırı sıcaktan geçen yıl ve bu yılda toprağa ekmeye karar verdim. Şurada da var. Onlara da verelim. Evet, bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Nasıl göstereyim? Görüyor musunuz? Yapraksız olarak ekmiştim ben bunu. Ve minik minik yapraklar vermeye başladılar. Şöyle. Şimdi bunları güzelce besleyelim ki bize güzel çiçekleriyle geri dönüş yapsınlar. Değil mi? Evet. Şimdi bir de şurada var. Bakın bu boyuna bakmadan çiçek açmaya kalkmış. Görüyor musunuz? Ona da verelim. Şöyle. Bakın burada da var yine sade sapını ektiğim bir sardunyam. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim. Bir de bu tarafa ekmiştim. Buralar sabah güneş alıyor. Sonra gölge oluyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar hep yeni fideler arkadaşlar. Benim büyük fidelerim hiç kalmamıştı. Çünkü maalesef Adana'nın sıcağında hepsi ölmüşlerdi. Evet arkadaşlar. Burada hala gördüğünüz gibi begonyam çiçeklerini açmaya devam ediyor. Evet, şimdi aloe vera ne işe yarıyor arkadaşlar? Aloe vera e, genel canlandırıcı. Yaprakların parlak olmasına sebep olacak. Gördüğünüz gibi şu an soluk renkli yaprakları var. Bu vitaminden sonra bunlar gayet canlı ve parlak yapraklara sahip olacaklar inşallah. Bu şekilde umut ediyorum ve bu kürü uyguladıktan sonra bunu ne yapıyoruz? Ayda bir uyguluyoruz arkadaşlar. Peki başka ne yapabiliriz sardunyalarımız için?
Kahve telvesi mesela arkadaşlar, kahve telvesini e, o da azot görev, e, azot vitamini veriyor arkadaşlar sardunyalarımıza. O da canlandırıyor, yapraklarını canlandırıyor. Peki kahve telvesini nasıl vereceğiz? İçtiğimiz sade kahve, şekerli olmayacak arkadaşlar. Sade kahvenin telvesini kurutacağız. Ondan sonra toprağına serpeceğiz. Suladıkça o toprak kendisi kahveyi şey yapacak, emecek veyahut da serptikten sonra şöyle bir toprağını karıştıracağız arkadaşlar. Bir de yeşil mercimek arkadaşlar. Yeşil mercimek suyu e, o da çok faydalı. O da e, mesela doğal büyüme hormonu sağlıyor sardunyalarımızda. Onu da e, kavanoza mesela e, mercimek suyunu nasıl yapıyoruz? bir litre suya yarım çay bardağı yeşil mercimek bir gün ıslatıyoruz, suda bekletiyoruz. O suyu da çoğaltıyoruz yine arkadaşlar. Yarım çay bardağı suyu, mesela yarım çay bardağı mercimeği, yeşil mercimeği e, yarım litre suda bekletip sonra onu bir litre ile açarak yine yapraklarını da sprey olarak da kullanabilirsiniz. Süzdükten sonra köklerine, yani doğrudan toprağına da verebilirsiniz. Bir de e, yumurta kabuğu tozu var arkadaşlar. Bu da yediğimiz haşlanmış yumurtalar, kırdığımız yumurtalar, onların kabuklarını güzelce yıkayıp kuruttuktan sonra blenderdan geçirip un haline getirerek topraklarına karıştırabilirsiniz. O da kalsiyum ihtiyacını karşılıyor. Muz kabuğu da arkadaşlar e, potasyum ihtiyacını karşılar. O da çiçek sayısını arttırır. Doğrayıp onu da kavanozda iki, yirmi dört saat, bir litre suda yirmi dört saat bekleterek, yani bir gün bekleterek e, yine çiçeklerinizin toprağına dökerek kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi biz burada aloe vera ile bir kür yaptık ve bu kürü uyguladık. İnşallah bunların e, geri dönüşünü de göreceğiz. Gelişimlerini yine sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Sardunyalarınız size teşekkür edecektir arkadaşlar bu şekilde vitaminler verdiğiniz zaman. Bu doğal tarifleri dönüşümlü uygularsanız sardunyalarınız daha sağlıklı, daha bol çiçekli olur. Deneyin, farkı görün arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Fazla uzun olmasın videomuz. on dakikalık yeterli bence. Çünkü on dakikadan sonrasını kimse izlemiyor. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınızı da bekliyorum. Like atmayı da unutmayınız lütfen. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar.